Hatay'da asrın felaketinin iki yüz yetmiş beşinci gününde enkaz altından ceset çıktı. Kahramanmaraş merkezli depremlerin vurduğu Hatay'da binlerce kişi depremde hayatını kaybetmişti. Antakya ilçesi Akevler Mahallesi'nde depremde yıkılan bir binanın temelinin kaldırılması için yürütülen çalışmalarda enkazdan ceset çıktı. Yabancı uyruklu bir şahsa ait olduğu düşünülen ceset bölgedeki incelemenin ardından Hatay Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.
Cesetin çıktığı tam olarak burası.
Cesedin kimliği yapılan D N A çalışmalarıyla belirlenecek.